Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün sizlerle hep beraber Skyblock oynayacağız. Yanımda da MC Larti'den MC Larti var.
İnsan Silius of Gaming der.
Series of Gaming'den MC Larti olabilir belki. Belki.
Tamam.
Belki.
Ben de başlıyorum.
Tam başla.
3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Yanımda slendercan'dan slendercan var.
<laughs>
<laughs> Senin kafana ben.
Tamam, spawn point çekmiştik.
Abi ben havaya spawn point çektim yanlışlıkla.
Ya dur o zaman, dur, ben sana spawn point yapıyorum. Ha, o da olabilir.
Oh tamam. İki kalp.
<coughs> Allah belanı versin senin.
Tek spawn point, spawn point, spawn point. Tamam.
Evet, 170 kere yapıyor. Tamam, şimdi bir dakika bak. Skyblock bilmiyorsanız ölün. Tamam, hadi başlayalım. Bunu bu arada Series of Gaming'in izleyicilerinin dedim.
Hayır.
Aa tamam, vurma.
Yanlışlıkla vurdum. Şuraya kazayım.
Demek yanlışlıkla vurdun.
<laughs>
Yanlışlıkla vurdum.
Dur, keep inventory yapacağım.
Aa gitti değil mi okum? Toprak boşa gitti.
Bir tane.
Çok değerliydi ama.
Tamam, yaptım.
Ve bir tane daha toprak geliyor.
Sana vurayım mı?
Yok canım, almayayım. Ya o gözler ne ya?
<laughs>
Tamam, şimdi ağacı kassana be.
Dur.
Bak, odun bulmak kazandım. Sen hayırdır?
Bak.
Sen hayırdır?
<laughs>
<laughs> Abi tamam da neden karı gibi çığlık atıyorsun?
Bilmiyorum.
A bak bir de vuramıyor, bir de vuramıyor.
Antinokbek açmış.
<laughs> Tamam dur abi, tamam dur.
Tek.
Bir dakika. Sakin ol. Seed toplayalım.
Oo.
Ha, elma. Ha, ben aldım.
Sana geldi. Seed geldi bana. Ay seed değil o, sapling.
<laughs> Seed.
Bir tane daha geldi.
Ben öğrettim sana seed'i. İnternet bağlantın on my pipi diyor şu anda.
Benim mi?
Yok. Hayır. Ha, almışsın lan sapling. Ben de aksiyon yaşadım yere düştü diye pezevenk. İki tane dikmiş.
Akıl ben almadım. Yere <laughs> düştü o. Ama iki tane var.
Tamam, biliyorum.
Tamam.
Lanet olası.
Sen crafting table yap, ben şey yapacağım.
Bir dakika, ben şu an sandığı bile alacağım.
Ha.
Lava düştü sandım lan. Şuraya koysana. Ha tamam. Güzel şimdi. Bak kıyaslama. Ha.
Dur sen hiçbir şey yapma, ben yapıyorum.
Tamam.
Ya! Abi! 4 tane odun boşa gitti.
Abi <laughs> ben de düştüm.
Çok akıllısın. 4 tane odunumuz boşa gitti.
<laughs> Ben de düştüm. Ay tamam.
Bana bir tane şey atar mısın? Tahta. Tamam, sağ ol. Tamam. Ya bir dur, bir dur.
Tamam sen taş kazla, ben de takılayım öyle.
<laughs> Tamam dur, yazıyorum.
Evet çubukla. Evet. Çok mantıklısın. Oğlum elindeki çubuk. Ha, geri zekalı ya.
<laughs>
Şurada şey olması lazım.
Kronometreni tuttun değil mi?
Ha evet 3 dakika olmuş.
Tamam güzel. 1 GB daha olmamıştır.
Olmuştur.
Adam onu hesaplıyor ya. Ya! Öleceğim! <laughs>
Benden kaçmak için lavda yüzmeye çalışmıştın.
Öyle döverim. Bir dakika.
<laughs>
Ben sana niye vuramıyorum?
Aa sen bana niye vuramıyorsun?
<laughs>
Allah.
Ya hayır abi ya. Hack. Benim serverımda.
<laughs> Tamam dur yapma.
Hack. Bir dakika dur. Aa tamam vurabiliyorum.
Tamam. Biraz önce lag girmiş. Oha ağaç büyüdü lan.
Tamam sen kes ağacı yavaşça.
Sen de sapling topla.
Hayır. Ben odun. Ay odun diyorum.
Hay.
Taş yazıyorum.
Tabi. Tam odun odun. Kesinlikle kırık taş değil. Bela bırakın oynasın dur. Çok heveslendi. Ne yapıyorsun orada? Ah oh falan. Oğlum sen git odun kazla.
<laughs>
<laughs> Biz böyle...
Niye bana böyle çığlık attırıyorsun?
Çünkü neden çığlık atıyorsun?
Al koydum sana gereken.
Neyi koydun lan şerefsiz?
Chest'e.
Sandığa koydum de bari.
Biz İngilizceyiz dostum. Chest.
Ay.
Ama oyun İngilizce değil Türkçe.
Ya amına. Tek şüphekin de zaten göt gibi.
Hayır çok güzel.
Ama normal tek şüphek, iki tane patates matates var o kadar yani.
Hayır. Ya bak normal şeyinde Minecraft.
Bu arada aşağıdaki linkten onun gözünden de görebilirsiniz ne kadar çok düştüğünü. Aynı şekilde onun videosunda benim için de geçerli.
Aynen. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Reklam yapıyor pezevenk. Bizim kadro tarafında gözüküyor zaten onun kanalı bu arada beyler. Yani. Hadi yine iyisin, hadi yine iyisin.
Veya
Reklamını yapıyoruz.
ya Silius of Gaming yazarak
<laughs> Tamam ya şerefsiz, tamam sus. Benim videomda reklam yapma.
benim de videom. Bunu da SlenderCan yazarak bulabilirsiniz. Yani Mertcan arkadaşım.
<laughs>
Ya! Yeter lan. Dur.
Tamam tamam dur, yapmayacağım bir daha.
Tamam. Tamam. Oldu.
<laughs> Şerefsiz benim slendercanlar gözükmesin diye. Şimdi sen kaç tane şey kırık taş topladın?
18.
Versene bana.
9, 19 oldu. Al.
Ben şu tarafa doğru gideyim. Orada çöl olması lazım.
Aynen o tarafta çöl. Yalnız dikkatli ol, chest'i ben açayım. Çünkü sen nasıl açılacağını bilmiyorsun.
Ya biliyorum oğlum, o kumlar çöküyor ya.
Evet.
Sen de bize no embesil yani.
Bir tane bile kum kırma. Sadece kaktüsleri al. Veya bir tane kum kırmaya çalış.
Ya biliyorum oğlum, dur ya. Ya tamam dur lan bir. Nasıl oynandığını bilmiyormuş gibi. Ve kırık taşım bitti.
Sen bana yapmıştın. Hayır. Hayır.
Ya ciddiyim, şerefsizsin ya.
Sen de bana yaptın.
Abi lütfen sana tahta kazman kırılmasın ha.
Ya çok az bir canı kaldı.
Kaç tane taşım var?
0.
Hadi. Şu anda 3 tane olsun da bir.
Attım. Al. Attım. <laughs> Al.
<laughs> Abi çocuk teker teker atıyor.
Attım. <laughs> Oh. Yalnız o sapling'i bence diğer tarafa al.
Hayır o seed.
Ve
<laughs> Hayır seed.
orada büyümez. Crafting table ve chest var.
E buradaki abi, buradaki ağaç büyüdü de oradaki mi büyümeyecek?
Ve bu da... Evet.
Ya dur bekle. Bak ben 1.4'ten beri Minecraft oynuyorum. O adamın asabını bozma.
Ben 1.4, ben de 1.5.2'den beri oynuyorum.
E işte benden eski değilsin.
Peki, ben yeni nesilim. Bu yüzden senden tecrübesiz şeyler öğrenemem. Ve kırılmak üzere şey bakayım. Bir tane, iki tane daha şey kıracağım. Bir, iki. Kırıldı. Hadi ben gidiyorum. <gasps>
Yo amına. Kesin yetmeyecek var ya.
Ya ne oluyor?
Pezevenk çok cahilsin, keşke ölsen.
Hayır, vurma, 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 vurma. Hayır.
O ölmedi lan. Hayır. Sapling düştü.
Al, al saplingini.
Pezevenk. Aa, elindeymiş. Abi yere attın. Mal. Mal. Ya.
Bir tane saplingden bir şey olmaz.
Dur bari ben de bir dur dur dur. Abi çubuk boşa gidecekti az kalsın. Başka da odunumuz yok zaten. Bir dur.
Oha, o da... Abi creeper.
Hı?
Patlatacağım.
Hayır.
Elle vuracağım.
Ben bir tane taş bir kazma yapayım da. Oo bak geliştirme. Adam ol. Birkaç tane alayım.
Bu creeper niye ölmüyor? 2 saat elle vuruyorum. Hayır. Patlıyordu az daha. Öl. Ya bu ölmüyor ya.
Ya tamam dur ben geliyorum ya.
Şimdi tek atacak, havalanacak.
Çık lan kenara.
Ya!
Ya.
<laughs>
Aa öldü. Sen de öldün. <laughs> İkiniz de öldünüz işte amık. Böyle oynanır bu oyun.
Oha! Lan bir dur, bir dur.
<laughs> Yalnız 10 dakika olmuş ha.
Tamam, bölüm bitirelim o zaman. Çok salaklıklarla geçti.
Tamam dur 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 tamam. Aa dur tamam dur bekle bir. Bir yukarı çıkalım da. Ve ben bir doğayım da. Hı.
Bu arada son odunlarımız o değilmiş, chest'te varmış.
Ne olsun olabilir. Şimdi önce ben bir bitirişimi yapayım. Sonra sen de yap bitirelim.
Ya ilk önce ben yapayım.
Evet her neyse. Tamam.
Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tamam daha dur bitirme videoyu.
Aa!
Bitirmedin.
Niye?
Bitirmedin değil mi?
Aa, bitirmedim. Ve bay bay.
Tamam bir de ben bir dakika bir de ben bitirişimi yapayım. Her neyse izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tarz Skyblock videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, sakın ha işsizlik yapıp intihar etmeyin. Hadi güle güle arkadaşlar.
Bana abone olun.